Yani teorik olarak olabilir, pratikte de olabilir. Yani olmaz olmaz değil yani. Ama öyle birini aklımız almıyor tabi. Dışarıdan tıpkı Ebu Zer'in zina yapan Müslüman olur mu diye peygambere defalarla sorması gibi yani. Yani adam zina yapıyor ve Müslüman mı? Yani la ilahe illallah dedi diye cennete mi girecek deyince Ebu Zer'in burnu yere sürtse de Müslümandır diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Yani baş açmak, tesettürsüz olmak küfür değildir. Baş açmak, tesettürsüz olmak küfür değildir, haramdır. Biz bundan insanları tekfir edemeyiz. Teorik olarak bu mümkündür. Tıpkı ehli sünnet vel cemaatin bir adam büyük günahta ısrar ederek ölse bile ona fasık Müslüman demesi gibidir bu. Ama aynı ehli sünnet vel cemaat ne demiştir? İbnül Kayyım'ın söylediği gibi günahlar küfrün postacısıdır demiştir. Günahlar küfrün postacısıdır. Aynı İbn-i Teymiye'den naklediyor İbnül Kayyım Allah Sevgisi kitabında şeytanın insanı saptırmasının derecelerinden diyor günahtan sonra şirke geçer. Yani günahtan sonra şirke geçer. İnsanın bir sonrası saptırma merhalesi şirktir. Ama bunları söylemekle beraber yani aklımız kabul etmese de demişler ki günahta ısrar eden adam onu helal saymadığı müddetçe Müslümandır demişler. Dolayısıyla böyle bir tesettürsüz Müslüman kadın olabilir. Varsa da Müslümandır ama fasıktır.